Arkadaşlar merhaba, yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Sıralamamıza bakalım hemen. Dünya 223'ten başlayacağız. Destemiz bu şekilde. Hemen ilk rakibimizi bulalım. Hızlıca buldu, güzel. Bol şans diyelim. Son birkaç gündür de video çekemedim internet probleminden dolayı. Hem kupa olarak bayağı düşmüştüm. Bugünden itibaren düzenli olarak her gün 7'de video atmaya çalışacağım. Tazı oyuncusu galiba. Oraya bir alev topu atalım. Evrimli cellat olduğu için savunmada bir tık rahat olacağız. Rakip de niye iyi oyunda attı acaba? Oku da varmış. Umarım yıldırım yoktur. Arkadan bir şövalye bırakalım. Tam cellatı atabiliriz. Tersten gelirse de kasırgam var. Balonla gelirse. Tazıyı kullanmayı tercih etti. Daha iyi. Şimdi Mega Minyon'u kesip devle tanklayacağım cellatı. Bir de mini Pekka. Biz de baskıda kalalım. Barbarı varmış rakibim bir de. Öfke attım. Mini Pekka hızlıca kessin onları. Valkür'ünü de çıkardı. Güzel. Tam Valkür'ü de kestik. Şövalyeyi de cellatı tanklasın diye attım. Cellat da o kadar güzel vuruyor ki tek tek. Kule de zaten nerf'ten dolayı 3 atıyor köpeciklere. Oraya cellatı atalım, atak yapalım biz de. Bir düşündüm de problem yok şu an için. Barbarlar gelir diye mini Pekka'yı da attım. Tam rakip atmadı, güzel. Tam iskelet ejderlerine de güzel vurdu cellat. Kuleye de vurmadılar, iyi. Rakip de bayağı kudurdu. Bizden böyle bir deste beklemiyordu herhalde. Kanka şu an tersten balon bassam mesela. Değişik şeyler dene. Sen üstüme oynarsan bir şey yapamazsın ki, bir de kuduruyorsun. Benim tek hava kartım cellat. Tersten oynamayı dene. Aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar bekliyor. Komedi. Evrimli Valkür'ü mezara kadar sakla şimdi mesela. Hadi atayım da kullan. Öfkeyi de bastım.
İyi oyundu. İlk rakibimizi yendik. Bol şans. Teşekkür edelim. Bakalım kaç enayi kupası alacağız. 30 enayi kupasıyla videomuza başladık. 3 yıldız altın. Hemen ikinci rakibimizi de aratalım. İkinci rakibimizi de bulduk. Riley geldi. Kupası da yüksek biraz. Bol şans dedim. Umarım Logbait oynamıyordur. Evrimli kartopu varmış. Bu bayağı sıkıntı bizim için. Şu an bir şey atmak istemiyorum. Çeteye bir öfke. Arkadan şövalyeyi bıraktım. Köstebek oynuyormuş. Bir mini pekka. Güzel. Küçük prensi de var. Arkadan kıvılcımı attım ben. Şuraya da bir cellat. Baya güzel oldu bu. Cellat ölme. Ama köstebeğin çıkış hasarını öldü. Şöyle kasırgayla ana kuleyi açmaya çalışsak. O da olmadı. Rakip de güzel oynadı. Mızraklılar da vuracak. Yapacak bir şey yok. Köstebeği bir tık daha geriye atsaydı cellat hem savunurdu. Çıkış hasarıyla öldü cellat. O baya kötü oldu bizim için. Evrimli kartopunu da çevirmeden atak kurmam lazım. Yoksa bayağı zorlayacak bizi. Arkadan devi bıraktım o yüzden. Tam solo alabilir. Kıvılcımı attım. Mini Pekka'yı da attım. Bir de güzel kasırga. Şimdi çete atacak, o da sıkıntı. Şövalye de arkada kaldı. Bir öfke atalım çete için. Yani evrimli kartopu da döndü. Artık defansını geçmemiz imkansız hale geldi. Orada şövalye önde kalsaydı yine iyi olurdu da bizim için. Tercih etmedi şövalye. Bir alev topu kasırga. Öfke. Evrimli top da geldi. Zaten vurmadığı bir kart yok.
Yok, bayağı zor eşleşme. Evrimli kartopunu döndürmesi yine bir ihtimal derdim de çok zor. Neyse, çok fazla eksi yemeyeceğiz. Kupası yüksekti. Eksi 23 güzel. Hemen üçüncü rakibimizi aratalım. Hızlıca buldu, güzel. Bol şans dedim. Yine topçu birliği var. Biraz bekleyelim. Başlangıç elimiz sıkıntılı. Madenci cellatı attım. Şöyle arkadan devle çıkalım biz. Cellat havana vurursa bayağı güzel olur. Güzel. Mini Pekka'yı da attım. Bir de kıvılcım. Bir öfke atalım yarasalar için, kartlarımız da öfkelensin. Şu buzcu ölürse artık. Özelliği kötü bastı bence. Ben oraya cellatı da atacağım. Bize sadece iksir kazandırdı hatamızı güçlendirmemiz için. Ama bizim kartlar çok dengeli vurmadığı için diğer kartları pek bir şey çıkaramadık bu ataktan. Güzel, cellat 2'yi de vurursa tamam, fena başlamadık. Biraz bekleyelim. Havana bir alev topu. 4 iksire 4 iksir attık sonuçta. Şöyle arkadan kıvılcımla çıkalım biz. Öfke. Evrimli havan da kıvılcımı gördü, o kötü oldu. Ben şövalyeyi görür diye dev basmıştım. Yine sıkıntı değil. Madenci ile ana kule açalım biz. Şöyle güzel iskelet kralı da vurduk. Evrimli şövalyeyi harcamak istemiyorum oraya. Mini Pekka'ya attım o yüzden. Şövalyeyi şimdi böyle atabiliriz.
Tam sola gelmesi daha iyi oldu aslında. Şöyle kasırga atalım. Tam top arabasını orada kestik. Şöyle bir öfke. Sola cellat. Tam özellik basmadı. Cellatı da şövalye ile koruyalım. Yine iksir harcasın rakip. Soldan bir kıvılcım. Devi de attım. Kıvılcım yem olmasın. Tam şu an için savunmada iyiyiz. Şöyle bir dev. Şöyle bir alev topu. Cellatı da şöyle attım. Şuraya bir şövalye. Rakip şu an nefes aldırmıyor bize. Şu an anlatmakta zorluk çekiyorum. Ondan sessiz oldum, odaklanmaya çalıştım. Şöyle güzel bir kasırga atalım. Top arabası da yıkılsın. Şöyle bir cellat yarasaları tanklamasın diye. Tamam. O madenci çok vurmayacak. Bir alev topu. Anlatması bayağı zor oldu ama kazandık. <laughs> İyi oyundu diyelim. Bakalım kaç kupa alacağız. Artı 31 kupa. Dördüncü rakibimizi de bulalım hemen. Güzel, hızlıca buldu. Bol şans diyelim. Türk bir arkadaş geldi. Mini Pekka'ya attım madenci için. Güzel. Bu silah şöyle bir alev topu atalım. Tam cellatı bıraktım. Bir ana kuleyi açalım.
Kasırgayla çeksem de yine balon vuracakmış gibi hissettim. O yüzden ana kule aktivasyonu yaptım. Kulenin düşes birliği olduğu için bizde. Arkadan kıvılcımla atağa çıkalım. Rakip balon oyuncusu olduğu için döngüyü almadan atağa çıkmak istedim. Pek bir şey çıkmayacak bu ataktan. Kıvılcımı boş göndereceğim o yüzden. Sağdan bir şövalye bırakalım. Benim aslında derdim rakip balon atmadan cellatı çevirmekti. Şimdi arkadan devre çıkalım. Balonla gelirse cellatımız elimizde. Mini Pekka yaptım. Silahşörü kendime çektim. Mini Pekka öldürsün. Şöyle bir evrimli iskelet tahmin yapsak güzel. Sağ cellat. Önce madenci vurması iyi olmadı ama tamam. Sadece bir kere hasar alırsak sıkıntı yok, güzel. Evrimli silahşör gelebilir. Şövalyeyi bıraktım. Kıvılcımı nasıl gördü o? <laughs> Anlamak zor. Şöyle bir mini Pekka. Şimdi cellatı bıraktım. Bir de kasırga. Balon yine bir tane vurdu, yapacak bir şey yok. Soldan kıvılcımla atak yapalım biz. Bir öfke. Cellat. Kasırga. Kıvılcım kulede süper. İyi oyundu. Sonda bayağı bir tırstım. Balonun ölüm hasarını bilmediğim için madenci bir kere vursa belki alabilirdi. Allah'tan alamadı. 200 canımız mı ne kalmıştı? Hemen son rakibimizi de bulalım. Son rakibimizi de bulduk. Kupası bayağı yüksekten geldi.
Şöyle öfkeyle başlangıcı yapalım. Hangi desteği de oynadığını bilmiyorum. Arkadan mini pekka atalım. Rakip başlamayacak gibi. Keşişi varmış, eyvah. Bayağı sıkıntılı bir eşleşme bizi bekliyor. Arkadan şövalyeyi bıraktım. Mini Pekka ikinciyi vursaydı güzel olurdu da. Keşişin özelliğine bas da. Bayağı geç bastı. Tam dönüşünde biz de atak yapalım. Yapacak bir şey yok. Biz de kulesini alabilirsek güzel olur. Kıvılcımı da attım. Güzel avcıyı kestik. Balıkçı da bizim şövalyeyi çekti ama korumalar bayağı sıkıntılı bir kart ya. Arkadan bir şövalye bırakalım. Evrimli cellatı bıraktım. Rakibin koruması bizi bayağı zorluyor. Keşişten bile daha etkili bence. Şöyle bir dev atalım. Şöyle bir alev topu. Şimdi evrimli avcısı döndü. Değişen bir şey olmuyor. Şöyle güzel bir kasırga atsak. Sağdan atak kuralım. Yok, çok zor eşleşme. Son bir kıvılcımla kasırgayla vuruş çıkarmayı denesek. Avcı da ölmedi ki. İyi oyundu. Bakalım çok eksi yemeyeceğiz büyük ihtimalle.
Eksi 23. Şöyle eşleşmelere bir bakalım. KD Keşiş bayağı zorladı bizi. Koruması da var zaten. Balonda da son anda aldık. Havanda da pek anlatımı yapamadım ama oynaması çok zor bir eşleşme. O yüzden defansa odaklandım. Riley'e karşı da evrimli kartopu olduğu için bayağı zorladı bizi. Evrimli kartopunu döndürmeden kulesini alabilseydik bayağı rahat ederdik de yapamadık. Taz eşleşmesi de rakip kötü bir oyuncuydu. Sürekli cellat attığım yerden bütün hava kartlarını attı. Çok rahat savunduk. Toplam 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldık. Yerelde bir sıralamamıza bakalım. Şu an için dördüncüyüz. Son maçı yenseydik büyük ihtimalle birinciliğe ortak olacaktık. Son bir sıralamamıza da bakalım. Dünya 178'deyiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.